Abi Shell'in arkasındayım yeni yerlere. Evet. Tamamdır abi, hadi görüşürüz.
Bir ay sonra hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Onları alalım.
Biz şu an burada evimiz var şu anda. Hep her geldiğimizde bize diyorlar ki bir ay sonra, 20 gün sonra, bir ay sonra. Biz de ev sahipleri artık yüz göz olmuşuz. Kavgalı kavgalı duruma gelmişiz. Yani ev sahibine birbirimizi mi öldürelim? Bizim amacımız bir an önce evlerimizin bize teslim edilmesi. Yani biz mağduruz, mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Yetkililere duyurumuz şudur. Bir an önce evlerimiz teslim edilsin. Biz evimize gidelim. Ben şu an il dışına gideceğim, gidemiyorum. İşsizim. 5 aydır işsizim. Çoluk çocuğumla beraber başkasının evinde kalıyorum. Depremzadeyim. Yani yazıktır, günahtır bize yani. Bizim sesimizi bir duysunlar yani. Teslim tarihi 2022 5. ayın 6'sında olması lazımken bir sene hemen hemen geçiyor. Yani 6. ayın 5'inde yani bir sene olacak. 10 aydır geçiyor yani. Biz mağduruz yani. Biz evimizi teslim almak istiyoruz. Yani gerekli mercilere bildirmemizin sebebi de, yani buraya toplamamızın sebebi de evlerimizi istiyoruz. Bir an önce bu mağduriyetimizin gidelim. Birinci etap bitmiş, hala teslim edilmedi. Bayramdan önce teslim edilecekti, edilmedi. İkinci etap teslim edeceğiz şu an diyorlar. Bir ay sonra diyorlar. Bir ay daha bekleyeceğiz. Eğer öyle bir şey olmazsa tekrar yani sesimizi duyurmak için hep geleceğiz biz buraya. 619 kişi mağdur.
619.
Evet, hiçbirine teslim edilmedi. Hepsi de mağdur.
Resmi açılış da yapıldı Cumhurbaşkanı açıklama da yaptı.
Evet, açılış yaptı. 3-4 kişiye sözde 3-4 kişiye anahtar teslim oldu ama kimse gelmedi buraya.
Şu an TOKİ'ye girip anahtarı da teslim edilmiyor kimse.
Yani yazıktır yani. Ya biz her deprem bölgesindeki insanlar, insan da biz insan değil miyiz yani?